Dünyamız zor dönemlerden geçiyor ve kolektif bilinç şu an korku altında. Ve o yüzden bireysel olarak ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman aslında çok şey yapabiliriz çünkü aslında bir birey değiliz. Her şeyle bir ve bütünüz. Özellikle kolektif bilinç dediğimiz zaman sadece aklımıza insan varlıkları gelmesin. Doğa, hayvanlar alemi, hepsi kolektife hizmet ediyorlar. Ve hem doğaya hem hayvanlara yapılan bütün eziyet aslında otomatikman bütünü etki ediyor. O yüzden kapınıza gelen bir kediyi, bir köpeği geri çevirmeyin. Camınıza gelen bir kumruyu, bir güvercini geri çevirmeyin. Onlarla hepimiz bir ve bütünüz. Ve bu dünyayı sevgi frekansı kurtaracak. Koşulsuz sevgi frekansı kurtaracak. Bunu unutmayın.